Tatil mevsimi yaklaşıyordu. Çocuğumu seyahate çıkarmam lazımdı. Kızım bütün mektep arkadaşlarıyla Kaburg isimli bir aile plajına kempinge gittiler. Ben bilahare ona katılmak üzere Belçika'da bu kamp yerine civar bir mesafede spa kaplıcalarının çelikli sularından banyo almaya karar verdim. Benim gideceğim spa sinirlerin tedavisi için bilhassa tavsiye ediliyordu. Hareket zamanı gelince dostlarımla vedalaştım, trene gittim. Kür yerlerini mükerreren görmüştüm. Fakat bu spayı hiç duymamıştım. Bir dostum burasını bana tavsiye etmişti. İnsan hiç görmediği bir yerin yolu üzerinde daha heyecanlı oluyor. Kompartimanımı buldum, valizlerimi yerleştirdim, yolda okumak için perondan gazete ve mecmualar aldım. Karşı kanapede mütalaa ile meşgul yalnız bir tek yolcu vardı. Gazetesiyle örtülü yüzünü göremiyordum. Trenin hareketine henüz vakit vardı. Ben pencereden perondaki kalabalığı seyrediyordum. Aralarında tanıdığım simalar bulunup bulunmadığını tetkik ediyordum. Vakit geldi. Tren kımıldadı, istasyonu yavaş yavaş terk edip çayırlar ve ormanlar içinde hızla ilerlemeye başladı. Köşeme oturdum, gazetemi açtım. Bu arada karşımda mütalaa ile meşgul zatın gazetesini yüzünden çektiğini heyecanla gördüm. Karşımda Reşat oturuyordu. Her ikimiz de gülmekten katılıyorduk. Reşat, o kadar alıştım ki sizden ayrılamadım. Böyle yapmaya mecbur oldum dedi. Altı saatlik yolculuğun nasıl geçtiğini hiç hissetmedik. Spa'ya varışımızda şiddetli bir yağmur yağıyordu. Ağustos ayında olmamıza rağmen hava serindi. Otelin kaloriferleri yanıyordu. Burada ancak bir gece kalabilmiştik. Sularını da beğenmedim. Brüksel'e geçtik. Hotel Continental'da bir hafta istirahat ettikten sonra Ostende'ye geldik. Burası da fevkalade geniş ve güzel plajlarıyla meşhurdur. Gazinolarıyla, sinema ve tiyatrolarıyla dünyanın her tarafından gelen ziyaretçilerin alakasını çeken bu mühim Kuzey Denizi sahil şehrinin baş misafirleri İngilizlerdir. Biz de bu kalabalığın içinde bir buçuk ay eğlendik, banyo aldık, dinlendik. Yalnız Reşat suya giremezdi. Doktorlar men etmişlerdi. Güneşlenmekle iktifa ederdi. Bir akşam otelde yemek yiyorduk. Bir hafta sonra Paris'e avdete karar vermiştik. Yemeğin sonuna doğru Reşat, "Şadiyeciğim, sekiz aydan beri en çok günlerimizi beraber geçirdik. Bu seyahatimizde de hatta dakikalarımızı beraber yaşadık. On seneden beri yalnızım. Kader seni karşıma çıkardı. Bugün sen de yalnız bir kadınsın. Elbette bir arkadaşa ihtiyaç duymaktasın. Mesela bu tatilde yalnız olsaydın kim bilir ne kadar sıkılacaktın. Belki daha erken Paris'e dönmek isteyecektin. Zevcin vefat ettiği için bir kızınla yalnız kaldın. Ben de zevcimle geçinemediğim için bir oğlunla tek başıma yaşıyorum. Birbirimizi az çok anladık ve anlaştık. Bütün mevcudiyetimle namusum üzerine yemin ederim ki kalbini sen dolduruyorsun. Sensiz artık yaşayamam. Seni bahtiyar edeceğimden eminim. Hayatlarımızı birleştirmekte bence bir mani olmadığı gibi zannederim sizin için de yoktur.
Tekrar ediyorum. Bir tek yavrumun başına yemin ederim ki sana, senin neşene ve ahlakına, arkadaşlığına perestiş ediyorum. Senden ayrılmak benim için imkansızdır. Birdenbire şaşırdım. Beklemediğim bir şeyin karşısında kalmıştım. Ne diyeceğimi kestiremiyordum. Gerçekte ben de Reşad'ı çok seviyordum. Ama hayatımı kimseye bağlamak istemiyordum. Reşatçığım dedim. Ben de sana bütün mukaddesatım üzerine yemin ederim, hiçbir zaman evlenmek hatırımdan geçmedi. Paris'te olduğu gibi buradaki tatilimizde de birbirimize pek samimi arkadaşlıklar yaptık. Zamanımızı tatlı ve eğlencelerle dolu olarak geçirdik. İnsan böyle bir dostluk anında pek tatlı görünür. Fakat hayatımız birleşince aynı günlerin devam edeceğine emin misin? Henüz ihtiyar denilebilecek yaşta değilsem de gençlik devrim geçmiştir. Aramızdaki yaş farkı da pek azdır. İlk izdivacımla ikincinin arasındaki değişiklik pek çok noktayı nazardan büyük olacaktır. Hayatımı düzgün ve serbest yaşamaya alışmışım. Kalbimde sana karşı bir sempati de yok demeyeceğim. İstersen şu bahsi bırakır, eski neşemize döneriz. Bu gece sakin kafamla yalnızca düşünür, mukadderatımıza yarın karar veririz dedim. Yemeğin sonu sessiz ve durgun geçti. Salonda bazı dostlarımıza ve çocuklarımıza kartlar yazdık. Neşesiz bir bonne nuit ile odalarımıza çekildik. Yarın sabah öğleye kadar odamdan çıkmadım. Yemek vaktinde Reşad'ı bekleme salonunda buldum. Nihalet neşe içinde beraberce yemek yedik. Hayatımız üzerinde kararımızı vermiştik. Her ikimiz de memnun idik. Kendimizi dünyanın en bahtiyar çifti olarak görüyorduk. O dakikada iki gün sonraki trenle Paris'e avdete karar verdik. Reşat cebinden evini ve dolaplarının anahtarlarını çıkarıp önüme bıraktı. Bunlar bu dakikadan sonra sana ait dedi. On sene bekar hayatı yaşadım. Bazı çapkınlıklarım olabilir. Fakat devamlı kimseye bağlanmadım. Bundan sonra senden saklayacak hiçbir şeyim yoktur. Apartman şüphesiz bir bekar apartmanıdır. Kendi hizmetçinle gider eşyalarını toplarsın. Ben de sandıklanmış olanları adam yollayıp Kurseles'e taşıtırım dedi. Ostende'den dönüşte ikimiz de Kurseles'e inmiştik. Hemen birinci akşam sevgili dostumuz İnci Tüccarı Hintli Abbas Efendi'yi akşam yemeğine davet ederek nikahlarımızı Müslüman adetlerine göre icra ettirdik. Zevcim ve ben ilk andan itibaren evlilik hayatına büyük bir sevgi ve anlayışla intibak ettik. Reşat gündüzleri apartmanındaki bürosunda müşterileriyle meşgul oluyor, beşten sonra da birlikte çıkıyorduk. Paris'in ilk ve sonbaharlarının güzelliği pek meşhurdur. İkindi çaylarımızı her gün değişik yerlerde alır, evimize dönerdik. Hiç sıkılmıyorduk. Hislerimiz, düşüncelerimiz birbirine uyuyordu. Kışımızı takip eden tatil mevsiminde Vichy'ye gittik. Sonbaharda yeni yılı geçirmek üzere Nice'e gittik. Cannes'de kaldık. Sonra tekrar yuvamıza döndük. Bu seyahatlerde de eşimle tiyatro ve konserlere gitmeyi tercih ederdim. Eğlencelere eskisi gibi ilgi duymuyordum.
Paris'te misafirlerimiz çoktu. Soframızın boş günü pek azdı. Zevcimin ve kızımın arkadaşları daima evimizi dolduruyordu. Hafta içinde geceleri dışarıya pek ender çıkardık. Paris'in o kendine has romantik şarkılarını terennüm eden kevşantanlarında bazen dolaşırdık. Montmartre taraflarına da giderdik. Buraları hür ve avare Fransızların ve yabancıların içlerini döktükleri eğlence yerleriyle doludur. Zevcim her günkü tahassüslerimizi, o akşamki bahtiyarlığımızı masaüstü kağıdından bir parça yırtarak üzerine yazardı. İnce ve çekici buluşları vardı. Reşat'la üçüncü yaz tatilimizi Pirenesler'de geçirdik. Salies'te Bern ve Arkaço'nun çamlıklarında latif manzaraları içinde yaşadık. Her ikimizin çocukları da bizimle beraber bulunuyordu. Lüşon'u gördük, Biarritz'e uğradık, tatilimizi bu durakta nihayetlendirip Paris'imize döndük. Çevremizi hep değiştiriyorduk fakat aynı saadetin denizinde yüzüyorduk. Müteakip tatilimiz için Vitel'i seçtik. İçmeleriyle meşhurdur. Suyu fevkalade şifalıdır. Menbaasından içmekle şişelerdekini içmek arasında büyük fark vardır. Tabi menbaasından içmek tercih edilir. Bu sefer avdetimize kadar Vitel'den çıkmadık, dinlendik. Eğer Millerand'ın ölümü hadisesi olmasaydı, istirahatimize daha bir müddet devam edecektik. Zevcim bu ailenin işlerini üzerine almış bulunuyordu. Beşinci tatilimizi Normandiya'da geçirdik. Kaburg'a gitmiştik. Küçücük bir gazinosu, yine aynı ölçüde sevimli bir plajı vardı. Havası çok güzeldir. Burası çocukları dinlendirmek için bilhassa tercih edilir. Lüks ve sefaat yerleri yoktur. Yorulmuşların hakkıyla aradığı bir baş dinlendirme yeridir. Bize de bu sene o lazımdı. İkimiz de yalnızdık. Çocuklarımız yanımızda değildi. Nerede olsa zevki kendi kendimizde buluyorduk. Dönüşümüzde o kadar memnuniyet içindeydik ki her yerde olduğu gibi Reşad'ın trende bir kart üzerine bahtiyarlığımızı o kendine has inceliğiyle ne güzel ifade etmişti.
Bana daima derdi ki, dünyada hangimiz kalırsak, bu hatıra notlarımız ona bir yadigar, maziyi hatırlama vesilesi olur. Altıncı tatilimizi pek iyi bildiğimiz Vichy'de, yedinciyi Biarritz'te geçirdik. Yalnız zevcimin son yıllarda meşguliyeti artmış, eskisi gibi seyahatlere ayıracağı bol zamanlar azalmıştı. Biarritz'ten bu sefer trenle yarım saat mesafede Kain, Bayon'a gittik. Bir boğa güreşini her ikimiz de ilk defa görmek istedik. Fakat öyle hunharca bir oyuna bakmaya tahammül edemedik ve güreş bitmeden seyri bırakıp ayrıldık. İspanyollar pek ince insanlardır. Bu vahşi eğlenceden nasıl zevk aldıklarına her zaman hayret ederim. İstisnasız bütün hayvanları severim ve onlara, bu günahsız mahluklara daima acırım.
Prinisler'de Lourdes Kilisesi de bulunmaktadır. Bir kutsal mağaradan ibaret olan bu ibadet ve ziyaret yerine, hareket edemeyen hastaların arabalarıyla geldikleri ve ayağa kalkıp yürüyerek döndüklerine ait nakledilen hikayeler, Lourdes'u meşhur eden efsaneleri teşkil eder. Mevsiminde burası son derece sıcak olur. Ziyaret için gelenlerin vücuda getirdikleri kalabalık müthiştir. Binlerce arabanın içinde yatalak hastalar Lourdes'e girer ve çıkarlar. Dini ayinler heybet ve huşu ile icra edilir. Sekizinci tatilimizi İsviçre'de Leman Gölü kıyısında geçirdik. Evian'a yerleşmiştik. Burası içme suyuyla meşhurdur. Vapurla gündüz Lozan ve Montreux'e gider, gece tekrar dönerdik. Etrafta dağ silüetlerine yamanmış şehir ve kasabaların gece ışıklarını bu göl vapuru seyahatlerimizde seyrederdik. Bundan ayrı bir zevk duyardık. Kıyıdaki şirin köyler bilhassa cazipti. Gölde bazen ufak dalgalar olurdu, vapurumuzu sallardı. Yine aynı göl gezintilerimiz arasında mehtaplı gecelerimiz de olmuştur. Son vapurla dönerken güvertede oturup ay ışığı altında Leman Gölü'nün pırıltılarına bakmaya doyamazdık. İsviçre dönüşü Paris'in rutubetli ve soğuk bir kışıyla karşılaştım. Gribe tutuldum. Şiddetli nöbetler içinde yatıyordum. Doktor derhal Paris'i terk etmemizi tavsiye etti. Zevcim her işini bıraktı, derhal hareket ettik. Hyers'e intihap etmiştik. Yamaçta modern bir sahil köyüydü. Etrafı ağaçlarla çevrili şirin bir limanı vardı. Otelimizin ismi Costa Bella'ydı. Çamların arasında iki katlı bu zarif binada her odadan birer kapıyla bahçeye çıkılıyordu. Kendimi derhal topladım. Kuvvetimi ve neşemi tekrar kazandım. Paris'e döndük. Zevcim işinin başına koştu. Dekorları mütemadiyen değişen, her seferinde başka bir hava teneffüs edilen bu gezginci tatil hayatına o kadar alışmıştık ki, Paris nazarımızda cazibesini kaybediyordu. Ekseriya bulutlarla kapalı, yağmurlu seması, soğuk ve mamum havası içinde geçen kesif bir şehir yerine tedrici olarak açık, güneşli, kıyı ve ormanlarda yaşamayı tercih ediyorduk. Çünkü ikimizin ve aradığı şey nehaket, sessizlik ve intizaiydi. Bilhassa gripten sonra bu aksülemal daha kuvvetli olmuştu.
Dağlarda, sahillerde senelerdir bin bir ihtimamla kazandığım sıhhatimi Paris'in gripi haleldar etmişti. Çok sevdiğim denize girmekten men edilmiştim. Bu benim için büyük bir kayıptı. Porniçe tatili bu bakımdan benim için lazım oldu. Denize giren gençleri gıptayla kıyıdan seyrediyordum. Tenisi pek severdim, oldukça da iyi oynardım. Fakat maalesef Reşat'ın sporla hiçbir alakası yoktu. Çok şişmandı. Hareketler yapması, zayıflaması sıhhati için elzemdi. Ne çare ki bunları ihmal ederdi. Plajlarda tenis kortları da vardır. Şansıma bir iki oyun arkadaşı buldum. Yalnız bunlar yeni öğrenmeye başlamış genç kızlardı. Tabii o kadar enteresan değillerdi. Şimdiye kadar gördüklerimin yanında Porniçe basit bir oyuncak gibi kalıyordu. Fakat nezih bir aile plajıydı. Son bir iki tatilimden daha bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Mont Blanc'ta sona eren Aix-les-Bains ve Saint-Gervais seyahatlerimizdir. Dağın hafif bir havası var. Muhakkak daha dinlendirici. Karların arasından buz gibi dereler akıyor. Bunlar da havaya ayrı bir serinlik dağıtıyor. Bu sefer romatizmam için kükürtlü banyolarla ilgileniyordum. Saint-Gervais'de topraktan kaynayarak çıkan müessir suyun kükürt kokusu insanın vücuduna yapışıp kalıyordu. Çok geç çıkıyordu. Bu kaplıcaya dağ otelimizden otokarlarla gidip yine onlarla dönüyorduk. Dağ sporundan başka yegane eğlence herkesin birbiriyle ahbap olmasıydı. Mont Blanc'ta üç gün şimdiye kadar gördüğümüzden daha geniş, daha muazzam bir ufuk seyretmek fırsatını bulduk. İkincisi, La Baul'de küçük bir kanarya kafesi gibi bir villada geçirdiğimiz tatildir. Burası da zengin insanların villalarıyla dolu bir sahil şehri. Havası fevkalade güzel. Breton vanuslarının kendilerine mahsus renkli kıyafetleri var. Parislilerle kıyaslanmayacak kadar bambaşka güzel ve şen insanlar. Sonuncusu Rhine'daki tatilimizdir. Strasbourg'da geçirdik. Strasbourg bir hudut şehri. Rhine Nehri üzerindeki hudut bürlüsünün bir başında Alman, diğerinde Fransız askeri bekliyor. İşte biz bu iki nöbetçinin arasında köprü üzerinde gidip gelirken, umulmadık bir anda ikinci Umum Harp ilan edildi. Hayat birden değişti. Seferberlik başladı. Trenler derhal askeri nakliyata tahsis edildi. Alelacele ve zorlukla tedarik ettiğimiz iki biletle Paris'e dönmeye karar verdik. Strasbourg'da garın manzarası çok acıklıydı. Kadınlar ağlaşıyor, askere çağrılan genç kocalarını, delikanlı evlatlarını kucaklayıp uğurluyorlardı. Cepheye giden bir gencin çok güzel bir nişanlısıyla vedalaşması kompartimanımızın önünde cereyan etti.
Uzun yıllar birbirlerini beklemiş, tam evlenmeye karar verdikleri bir anda seferberlik ilan edilmişti. İzdivaçlarını yapamadan ayrılıyorlardı. Evet, belki delikanlı dönülmeyecek bir yolculuğa çıkıyordu. Fakat metin görünüyordu. Buna karşılık kız bir taraftan ağlıyor ve bir taraftan da nişanlısından ayrılmamak için onu sıkı sıkı ellerinden tutuyordu. Tren hareket ederken bu zavallı kıza arkadaşları koluna girip ayakta durabilmesine yardımcı oldular. Vagonumuz peronu terk edinceye kadar bu elemli güzel kızı gözlerimizle takip ettik. Elini sallamıyor, sevgilisini selamlıyordu. Belki de bayılmıştı. Zevcim bu sahneyle benden daha fazla ilgilenmiş ve çok müteessir olmuştu. Çünkü kendi oğlu halen askerliğini yapmaktaydı. O da böyle ayrılıp cepheye gidecekti. Paris'e vardığımız vakit herkesi daha büyük bir telaş içinde bulmuştuk. Hususi otomobiller, taksiler ciheti askeriyece alınıyordu. Gazetelerde şimdiye kadar Almanların harbe hazırlandıklarına dair haberler okumuştuk. Fransa bu hudut komşusunun tehlikeli davranışlarına belirli hiçbir aksülemal gösterememişti. Halk hep işi ve eğlencesine bağlı kalmıştı. Dünya alemini yalnız konuşmakla yetinmişlerdi. Bir felaket endişesini katiyen izhar etmemişlerdi. Fakat harbin ilanı gazetelerde büyük manşetler halinde halka duyurulduğu vakit, millete bir şaşkınlık ve sersemlik hali çökmüştü. Anlaşılmayan bir kararla derhal nakil vasıtalarını topladılar. Otobüsler kıta ve malzeme taşıyordu. Metrodan başka halkın istifade edebileceği bir vasıta kalmamıştı. Tedrici olarak Fransızlar Paris'i terk etmeye başladılar. Uzak yerlere, köylere gidiyorlardı. Alman orduları Paris'e doğru yürüyordu. Hudutlardan çekilme haberleri geliyordu. Fransız teyyareleri Fransız semalarında uçmaya ve bombardıman faaliyetlerine başlamışlardı. Halkın alarmlarda mecburi olarak sığınaklara girmesini radyolar ilan ediyorlardı. Ancak şiddetli bir hava hücumundan sonra Fransızlar işi ciddiyetle ele aldılar. Bodrumlarını açıp temizlettiler, döşediler, oturulabilir hale getirdiler. Maskeler dağıtılmıştı. Ben yalnız bir defa apartmandaki komşu ve dostlarımızın hissiyatlarına uyarak kavağa inmiştim. İçimden bu zavallılara acıyordum. Çünkü henüz işin başındaydık. Harbin daha henüz kapımızı çalmayan ne büyük faciaları ve felaketleri vardı. Mütakip seferler alarmda herkes mahzenlere inerken ben yatağıma girer, orada daha cesaretle kadere intizar ederdim.
Günler geçtikçe zorluk devreleri kendini göstermeye başladı. Nihayet Almanların Paris'e yaklaştıkları anlaşılınca, halk kitleler halinde şehrin batı ve güneye giden kapılarına hücum etti. Perişan insanlar ve çoluk çocuktan mübarekkep göç kafileleri yollara döküldüler. yirmi dört saat içinde sokaklar boşaldı. Mağazalar, dükkanlar kapandı. Herkes elindeki nakil vasıtasının kabiliyetine göre kaçacakları yerleri uzak veya yakında intihap etmişlerdi. Otomobili olanlar uzaklara gidiyorlar, yayalar civar köylere dağılıyorlardı. Bisikletliler de yaya kafilelerinin arasından sıyrılıp hızla ilerliyorlardı. Yola çıkanlar yoruldukça beraberine alelacele aldıkları bavul ve çantalarını yol kenarlarına terk ediyorlardı.
Fakat bütün bu döküntüler içinde annelerini ve babalarını arayan mini mini Fransız yavrularının gözyaşları ve feryatları asıl kalbi parçalayan sahnelerdi. Bunların arasında kaybolmuş çocuklarını ararken çılgına dönmüş ana ve babalar da görülüyordu. Bu yazdıklarımın çoğunu zevcimden dinledim. O, dışarıda olup bitenleri daha iyi bir tetkike fırsat buluyordu. Reşat bir aralık eve geldi. Bir araba bulabileceğini ve istediğim takdirde Paris'i terk edebileceğimizi söyledi. Almanların pek vahşiyane bir şekilde sivil halka tecavüzde bulunabileceklerine pek ihtimal verilmiyordu. Fakat bulunduğumuz yer, Paris, muharebe sahasının içine dahil oluyor, silahların çarpışma menziline giriyordu. Zevcimin teklifini reddettim. Reşatçığım, dedim. Korkmak mucibi ardır. Şecaat büyüklüktür. Hiçbir insan korkmakla kaderin hükmünden kurtulamaz. Unutmayalım ki, şu anda evimizde rahat otururken, ateşler içinde, yağmur çamur içinde, yaralı, yorgun yahut can çekişen ana baba evlatları vazifelerine devam ediyorlar. Metanetle ölümle pençeleşiyorlar. Benim gibi zavallı anneler de gözyaşları içinde çırpınıyorlar. Kaçmak mı? Aman Reşatçım, bunu benden bekleme. Hususiyle Fransa'da bu toprakta on dokuz yıl en rahat, en mesut günlerimi yaşadım. Hiçbir müşkülle karşılaşmadım. Kendi vatanımdan gidiniz dedikleri gün Fransa bana hüsnü kabul gösterdi. Burası benim ikinci vatanım oldu. Fransa'nın felaketi benim de felaketimdi. Senden rica ederim, bana mani olma. İcap ederse yaralı Fransız askerlerine bakmak üzere gönüllü hemşire olur, cephe hastanelerine gider çalışırım, dedim. Reşat'ın gözleri doldu.
Şadiyeciğim, ne güzel bir kalbin ve ne temiz bir vicdanın var, dedi. Emin ol, buranın her türlü refahına ve huzuruna sahip bir Fransız kadını senin düşündüğün gibi düşünmez. otuz yedi senedir bu memlekette yaşıyorum. Fransızlarla hemhal oldum. Fransızları çok severim. Bu milleti çok iyi bilenlerdenim. Fakat senin gibi düşünen kadın çok azdır. Seni hiç bırakır mıyım? Bizim blok iki sokaklı otuz altı apartmandır. Sakinlerinin hepsi mal sahibidirler. İki kapıcı hariç hepsi kaçmışlardı. Kalan kapıcılardan bir kadın bir akşam kapımızı çaldı. Hanımefendi, siz bir yere gidiyor musunuz? Diye sordu. Bordo'da kızım var. Eşyalarımı hazırladım, ben de onun yanına gitmeye karar verdim. Fakat sizi ve bir de ihtiyar bir generali beklemek lüzumunu duyuyorum. Yalnız başıma ne yaparım? Korkuyorum. Eğer siz de gidiyorsanız beni de birlikte alınız. Namusumdan endişe ediyorum. Benim kendisini mütebessim bir eda ile dinlediğimi görünce, Almanlar namuslara tecavüz ediyorlarmış diye bağırdı. Bu altmışını geçmiş kadını Reşat temin etti. Gitmiyoruz. Korkulacak bir şey yok. Olsa biz de kaçardık. Hem kaçanlar da pişman olup geri dönecekler. Haydi işin gücünde meşgul ol gibi sözlerle teselli ve teskin etti. Ertesi gün dükkanlar kapalı, ortalık tenhaydı. Saat dokuzda bazı Alman motosikletli ve otomobilli müfrezeleri penceremizin önündeki caddeden geçtiler. Bunu daha büyük kollar takip etti. Vasıtalar ve Eraat'ın kıyafetleri temizdi. Herhangi bir ateş muharebesine girmeden şehri aldıkları anlaşılıyordu. Kaçanların tahmin ettikleri korkunç hadiselerden hiçbiri olmadı. Gece saat dokuza kadar caddeden Alman kıtalarının sel gibi geçtiklerini gördük. Ertesi ve daha ertesi günler veya saklananlar evlerine döndüler. Önce panjurlar açılmaya başladı. Daha sonra dükkanlar açıldı. Fakat vitrinleri boş bırakıyorlar, malları saklıyorlardı. Binaların ve otellerin en iyilerini işgal kuvvetleri yerleşiyordu. Köylerden erzak tedarik ediyorlar, bunların bir kısmını kıtalarına tahsis ettikten sonra mütebakisini Almanya'ya sevk ediyorlardı. Bu sebeple Fransızlar gerek gıda, gerekse eşyaya taalluk eden mallarını ihtiyatla satılığa çıkarıyorlardı. Umumiyetle depolamayı, saklamayı tercih ediyorlardı. El altından fahiş fiyatlarla satışlar başladı. Alman işgal idaresi halka zaruri ihtiyaçları temin için aylık karneler dağıttı. Ölmeyecek kadar yaşamak için lazım olanlar bu karneler ile normal fiyatlar üzerinden tedarik edilebiliyordu. Kalabalık ve hayatlarını kazandıkları günlük paralarla temin eden aileler için bu rejim tahammül edilmez bir hal alıyordu. Biraz serveti olanlar fazla para sarf ederek daha fazla gıda teminine muvaffak oluyorlardı.
Apartmanların kaloriferleri söndürülmüştü. Adam başına sadece bir çuval taş kömürü veriliyordu. Bununla kalorifer kazanlarını kızdırmak dahi mümkün değildi. Sıfırın altında yedi sekiz derece soğukta battaniyelerimize sarılıp kendi hararetimizle ısınıyorduk. Fakat Almanların işgal ettikleri binalarda kaloriferler mükemmel bir şekilde yanıyordu. Kömür de gizli satışa düşmüştü. Çok pahalı olmasına rağmen muntazaman tedarik edilemiyordu. Bir yıllık istihkak diye verdikleri bir çuval kömür salamandra sobalarda bir gün içinde eridikten sonra işte bu gizli satışa başvuruluyordu. On günlük bulunsa yirmi gün yine kömürsüz kalmıyordu. Yıkanmak unutulmuştu. Bir kere sıcak su yoktu. Akşam ve sabah birer saat olmak üzere verilen gazla ancak yemeklerimizi pişirmeye muktedir oluyorduk. Elektrik cereyanı da kafi değildi. Günde birkaç saat lambalar yanıyor, diğer zamanlar kesiliyordu. Şüphesiz kömürden iktisat etmek için bu tahditlere başvuruluyordu. Yalnız doktorlar ve avukatlar için altışar çuval kömür istihkakı tanımışlardı. Zevcim istihkakını elektrik kumpanyasına terk ederek ufak bir elektrik sobası yakma müsaadesini almıştı. Işıklar yandığı müddetçe etrafına toplanıyor, ondan bir dereceye kadar faydalanıyorduk. Bir kilo patates, bir girem ekmek almak için kar içinde birkaç saat kuyrukta beklediğimiz anlar çok oldu. Harbin getirdiği ıstırapların hikayesi uzundur. Parc de Monceau, Alman askerlerinin talimhanesi olmuştu. Askeri mando sabahları ve akşamları buraya gelip marşlar çalıyordu. Çimenler kurumuş, o güzel çiçekler mahvolup gitmişti. Bu parkı süsleyen büyük Fransızların tunçtan heykellerini de söküp top dökmek için götürmüşlerdi. Bir sabah saat altı sularında kıtalar parka talim yapmaya gelirken birden bir bomba patladı. Askerler birbirlerine girdiler. Yerlerde ölüler yatıyordu. Silahlar patlamaya başladı. Kursel bulvarı adeta bir harp meydanı manzarasını almıştı. Nerede bir Fransız görülürse derhal öldürülüyordu. Sokaklar cesetler ve kan birikintileriyle dolmuştu. Bizler bu fecaatı penceremizin kepenkleri arkasından seyrediyorduk. Bomba bir Fransız fedaisi tarafından atılmıştı. Ne yapsınlar? Halk arasında açlıktan ölümler başlamıştı. Bu böyle daha ne kadar devam edecekti? Esir Fransız askerlerine fare eti yedirdikleri duyulmuştu. Bunu askerden dönen tanıdık bir Fransız ahbabımın oğlundan da tahkik ettim. Doğrudur. Fakat bunu da bedavaya vermiyorlardı. Ailelerimizden hediye gelen sigaralarla bedelini ödüyorduk. Kamplarda gardiyanlara bu ikramlarla esirler bir dilim ekmek ve fare çorbası temin ediyorlardı. Açlıktan ölmeye karşı duruyorlardı. Hiç unutmam bu delikanlı sözlerini, "İnsan aç kalınca her şeyi yer" diyerek bitirmişti.
Fransa'nın kurtarılması harekatı devam ediyordu. Anavatan dışında hazırlanan Fransız kıtaları Amerikan ve İngiliz ordularıyla batıda Rehne doğru ilerliyorlardı. Halaskar kuvvetler bir akşam üzeri Paris'e girdiler. Alman garnizonu büyük kısmıyla bir hafta evvel çekilmiş, geriye asayiş için parakende küçük kıtalar bırakmıştı. Fakat bunlar da korkularından vazifelerini bırakıp kaçıyorlardı. Almanlar çekilirken oturdukları yerlerin hoşlarına giden mobilyalarını da beraber götürmüşlerdi. Amerikalıların şehre girdikleri gece bütün evlerin pencereleri açılmıştı. İngiliz, Amerikan bayrakları müteakip günlerde her yeri süslüyordu. Yaşasın sesleri duyuluyordu. Askeri bandolar zafer marşları çalıyorlardı. Şehir bol elektrik ışığına kavuşmuştu. Kalplerimiz hayatımda hazzını ilk defa duyduğum bir kurtuluş sevinciyle dolup taşıyordu. Ekmeklerimizin rengi hemen değişti. Simsiyah çamur gibi ekmekler bembeyaz oldu. Gerçi memlekette harbin mahrumiyetleri bir anda zail olacak şeylerden değildi. Almanların zamanındaki işgal idaresiyle kıyaslanmayacak bir hürriyete ve adalete kavuşmuştuk. Açlık ve soğuktan artık ıstırap çekmiyorduk. Harp bitti. Mütareke oldu. Zevcimle yine seyahat programları yapmaya başlamıştık. Altı yıl süren harbe bizar olmuştuk. Rahata ve huzura son derece ihtiyacımız vardı. Bir akşam evimizde zevcimle baş başa çay içiyor, bu konuları konuşuyorduk. Biraz neşesiz görünüyordu. Bir sebeple odadan çıktım. Yemek salonunda on dakika kadar meşgul oldum. Tekrar döndüğüm vakit zevcimi koltuktan yere düşmüş buldum. Konuşamıyordu. Gözleri kapalıydı. Kımıldamaya çalışıyor fakat muvaffak olamıyordu. Aklımı kaybetmemek için kendimi tutmaya çalışıyordum. Derhal kapıcıya koştum, doktor buldurdum. Beyin kanamasından umumi bir felç geldiği anlaşıldı. Müteaddit defalar kan aldılar. Müteaddit doktorlar çağırdık. Ne mümkünse yapıldı. Altı gün hareketsiz yaşadı. Ne konuştu, ne gözleri açıldı. Bir tek kelime sesini duymadan zevcimgen bu şekilde ebediyen ayrıldım. Halbuki sıhhati son derece iyi, kalbi gayet sağlamdı. on dört yıllık saadetimle birlikte mustakbel projelerimizde bir virane olmuştu. Artık bilmiyorum. Hayatta kaçıncı defa yine büyük felakete uğramış bulunuyordum. Ruhen ölmüştüm. Yalnız cismimle yaşıyordum. Evladım tekrar imdadıma yetişti. Bana şefkat ve teselli gösterdi. Kalbimin yaralarını o tedavi etti. bin dokuz yüz kırk beş yılı bizim ebedi ayrılık yılı oldu.